Yüzünü mahvedeceğim seni.
Hanımefendi, hanımefendi lütfen.
Biraz daha. Tamam mı? Ne var?
Hanımefendi yapmayın. Hanımefendi. Hanımefendi, hanımefendi yapmayın. Hayır.
Hedeflerimin önündeki tek engel sensin. Kimse seni gelip kurtaramayacak Thapki.
Hanımefendi. Hayır lütfen yapmayın. Hayır. Hayır hanımefendi. Hayır, hayır, hayır yapmayın. Uzak, uzak tutun. Hayır. Hayır.
Ben bunu bilerek yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Seni korkutuyordum sadece.
İmdat!
Thapki çıkar şunu. Üzgünüm, ben gerçekten bilerek yapmadım. Üzgünüm, ben gerçekten kasten yapmadım. Ben sadece Thapki'yi korkutmak istiyordum. Onu yakmak istemedim. Doğruyu söylüyorum. Ben Thapki'yi öldürmek istemedim. Çok özür dilerim.
Yangın söndürücü nerede? İçeride mi, dışarıda mı?
Sen bana bu çamurlu suyu atmaya nasıl cüret edersin?
İndir o elini. Dua et ki üstüne kızgın yağ dökmedim. Yoksa yüzün siyah olmazdı. Yanıp kıpkırmızı olurdu. Anladın mı? Gel. Thapki'ye yüzünü gösteriyordun değil mi? Şimdi ben de sana yüzünü göstereceğim. Saçın. Saçın saçtan çok hayvan postunu andırıyor. Saçına dokun. Saçına dokun.
Kalbinde böyle karanlık düşünceler varsa sürme niye çekiyorsun? İçinde bu kadar zehir varken ruj sürmenin manası ne? Sil şunu! Evet. İşte şimdi oldu. Senin gerçek yüzün bu. Yüzün bir hayalete benziyor. Ama kendini melek sanıyorsun.
Bihaan, bir, Bihaan bırak onu lütfen.
Dur. Onunla konuşuyorum. Evet. Bayan Sakshi. Bugün yaptığınız hatayı bir daha sakın yapmayın. Yoksa bugün evde kararttığım yüzünüzü bütün şehir görür, anladın mı beni? Unutmayın. B ile başlar Bihaan. B ile başlar Bihan'ın sözleri.